Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bizim minik civciv masa kuruyor şimdi. Sofra kuruyor Fatıma. Aferin Fatıma. Arkadaşlar Yakup geleli işte yarım saat oldu. Annem de yemek hazırladı. Şimdi Fatıma da sofrayı kuruyor. Hep beraber yiyeceğiz. Değil mi Fatıma? Ne ayarlıyorsun Fatıma orada? Bardakların yerini mi ayarlıyorsun?
Hı hı.
Hadi bakalım. Hava soğuk arkadaşlar. Berat ne ettin?
İyi.
Arkadaşlar Berat da kolunu incitmiş.
Ha.
Gel oğlum, o çok yüksek oldu o tripod.
Hayır öyle değildir. Ayarlayacağım.
Çok yüksek oldu oğlum.
Sen dur.
Bakayım koluna. Kolunu sarmışlar arkadaşlar. Şimdi iyi biraz daha. Birkaç güne kadar çıkartırlar şeyi, sargıyı.
Hı hı.
Ha. Oldu oldu.
Berat öyle olmaz oğlum.
Oluyor oluyor.
Geri gel gelme lan, ne diyorsun?
Dur. Salih de burada arkadaşlar. Salih şuraya geçsene.
İyi ya, bir şey yok.
Ya siz iyi de kameradan kaçıyorsunuz. Nasıl çekim yapacağız biz? Berat kaçıyor. Salih kaçıyor.
Heh.
Bir tek Fatıma duruyor bak.
Ya dur ya, ötük dura koyun biraz.
Fatıma da masa kuruyor burada.
Ey dura koyun ötük biraz.
E?
Açık dura koyun biraz. Şöyle yiyeyim ben.
Berat şuraya geç bakayım.
Şuraya bak.
Hadi Fatıma geç oğlum herif.
Şöyle eline bakalım.
Elimde bir şey yok benim.
Ne oldu bakayım, şöyle geç. Şuraya gel. Hah. Şöyle kameranın önüne geç. Bakayım eline ne ettin?
Ya bir şey yok ya.
Ne dek ettin öyle?
Düştüm.
Allah Allah. Kendine dikkat et oğlum.
Dur şimdi şuraya koyacağız. Hadi koy.
Tamam şimdi daha değil Berat. Dur bak. Fatıma kızımız bak. Masayı kurdu.
İlk ekmekleri koyma yavrum onları öyle. Keselim onları dur. Altına.
Vişneler de geldi Fatıma.
Oho.
Berat. Bu vişneler ne biliyor musun? Yazın topladık ya beraber.
Evet ben onu.
Hani şişeye bastıydın ya.
Hı hı.
Fatıma da vardı. Dur Salih. Nereye gidiyorsun Salih?
Ey ya dur, bırak sen. Aklım bir şey yemedim. Neyse bu.
Salih.
Halit demeyin.
Ne diyeyim? Ağam mı diyeyim? Salih ağam.
Yok yok ha. İyiyim ben böyle iyiyim.
Fatıma sana masayı kuruyor, görüyor musun Berat? Salih.
Ya gerek yok. Ben yiyorum iyiyim böyle. Tamam. Evet benim de.
Arkadaşlar hemen başlıyoruz. Ben de koyayım istersen. Sen otur.
Hatun bunda.
Al Berat.
Bak yiyor musun?
Ben
Ben yemiyorum.
Evet ya.
yemiyorum abi, bitti bana.
Al oğlum al.
Yemiyorum ben ya.
Üç tabak yedim ben ya yemek.
Ben yiyeyim lan. Ana.
Alsana da başka.
Ana.
Babamı da aramadıklar. Hı hı.
11, 29, 7.
Ne?
Hadi geç şimdi.
Yemeği olmuyor mu?
Abi çek.
Yemeği olmuyor mu? Evet arkadaşlar.
Görünmüyor mu be?
Ben de sofraya geçiyorum.
Olmuyormuş, olmuyormuş.
Salih'in yanına geçeyim ben de.
Yok yok, burada iyi değil, şöyle.
Salih'in yanına oturayım.
Yok yok.
Yo diyor la. Anam anam anam. Fatıma hoş geldin kızım.
Evet.
Berat'a baksa onu yemiş.
Masaya koymadık.
Ben de elime parmağı şey ettim aşağı.
Nazar mı değdi Berat sana ne ettik diye.
Ben de şey ettim.
Senden işte.
Allah Allah.
Parmağının yarısından kesmiş.
Gel Fatih. Gel.
Oo.
İyi ya, boş ver, bırak bırak.
Şunu alayım. İyi Fatih. Al.
Bismillahirrahmanirrahim.
Karaldım Fatih.
Çatal yok mu bana la?
Var.
Değil mi?
Elinle yiyeceksin.
Orada var.
Çıkmaz herhalde.
Elinle yiyeceksin.
Ha oldu.
Sana fasulye.
Az koy bana.
Biraz bu diyor işte.
Evet.
Tamam hadi. Oturma.
Pilav yapamadım.
Kamerada şey çıkıyor buraya oturma.
Otur ya iyi.
Görüntü kalitesi gidiyor.
Otur ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Benim anneme.
Fasulyenin yanında pilav, onların geleceğini bilmiyordum. Soğan ararım dedim. Ayağım okudu vay. Kızım.
Akşam yemeğimiz arkadaşlar.
Saat kaç saat?
Bizim evin belli olmaz akşam yemeği.
Saat 10 ya.
Ya.
Biz bir seferinde bir de yaptık.
Bugün biz lor peynirle bir de yaptık.
Ben nerede?
Berat dedim seyretsin orada. Yedik biz.
Zor peynir. Zor peynir.
Böyle kıymalı yaparız değil mi oğlum?
Ya boş ver. Boş ver.
Kolu yemiş baksana.
Yok onun.
İyi ya, tamam. İyi tamam hadi.
Oğluşun kolunu incitmiş.
İyi boş ver tamam bırak.
O yine deminden beri hareket yapıyor.
Ha.
O seyret.
Yani bitti her şey. Bak geçtim abi.
Açıyor çıkar, boşa duruyor azıcık.
Hı.
Kesiver diye bana.
Ağırlıktan, kolum ağırlıktan duruyor.
İyi olur, ağır kolay olur her zaman, boş ver.
Deminden beri kesiver şurayı diye bana.
Ya olmuyor işte.
Şurayı diye Yakup.
Dur ya, dur ya.
Kesme, kesme, olmaz.
Elinin yanına.
Tamam.
Adam.
Dur ya.
Ya şunu yiyelim de bir kere.
Hiçbir şey yok ki.
Kime ya?
Bunu tutalım. Dışarıda kar olsa kar yok. Yuvarlardık.
Canı yok, canı yok ki hiç.
Canım yok ha.
Kuvvetli la.
Dep kolunu atayım bunu.
Benden güçlü la.
Ben seni yıkıyor.
Fatıma bakıyor size.
Ano.
Ben diye duşakabinde yıkanmaya geldim.
İkimiz duralım seninle. Hey!
Hava soğuk kızım hava.
İkimiz duralım seninle. Hı? İkimiz duralım seninle. Pazara gideriz kebap yemeye.
Allah Allah.
Sana kebap götürün pazara. İkimiz yürü.
Salih'e min bakar kızım sana.
Yarın kebap yok mu?
Yok tabii bitti.
Yok ya yani.
Uğur arayın eder belki.
Yok kar bitti kebap kar.
Nerede bitti? Yaz mı geldi lan da kebap bitti? Kar yağıyor basa.
Bitti kar. Yok la kar bitti kar.
Yok yok.
Bitti kar.
Salih vallahi bitti gayrı.
Kebap pazardan alacaksın kar yok. Burada kar bulunmuyor.
Niye almadın dün?
Açmadım. Emin açmamış ki.
Pazara gittim ya dün. <laughs> Ne oldu lan?
Salih. Pazardan götür. Fatıma.
Almıyorum bir şey kar. Bıraktım almıyorum.
Aha.
Bıraktım kar almıyorum bir şey. Koyun da almıyorum, geçi de almıyorum, bir şey de almıyorum.
Geçen gün Yonca balyası almaya gittik. Eşek varmış orada.
Eşeğe de alaydınız, onu niye almadınız?
Yok almıyorum diye Salih ısırıyor diye.
Gördüm ben onu videoda.
Gördün mü? Neyle tatlı değil mi?
Evet, tüylü.
Sıpadan beslemiş onu tüylü.
Berat biner misin?
Onu niye almadınız ki la?
Yazın ineklere giderken biner misin yavrum?
Ya ısırıyor ya.
Yok be almıyorum ben.
Eşe ne diyecek?
Ha?
Isırıyor mu?
Isırıyor.
Allah Allah.
Düveler ne ısırıyor la?
Yok be ben neydi ben almam.
Yok la ısırmaz alışıyor.
Ben eşeğe sıpayı neydim ya.
Tüylü tüylü baba, tüyleri akmış akmış.
Almıyorum ben sıpa da almıyorum.
Eşek iyi la.
Çok tatlı ya. Boncuk da takmış da boynuna.
Nereye gittiydiniz ya?
Almıyorum ben eşek sıpayı.
He? Mustafa abi gelip dedik. Emre gile la.
Bu neydi la kefildi.
Ha ne?
Yiyemem başka.
Ne? Ben yemiyorum.
Koy.
Hadi Berat, hadi Berat, hadi Berat çabuk ol.
Hadi.
Kül renkli eşek Berat.
Ne ya eşeğe bırak boş ver.
Sıpadan beslemişler.
Bırak boş ver.
Salih'e satarım dediler Alman diye.
Kaç para istiyorlar?
Almıyorum bir şey.
Yok ya parasını soran yok.
Aldı gelsin gideşiye koyuyor. Binersin Azari.
Bir kere ben olsun.
Ya bırak ben atar o.
He?
Ben atar o ben bilmem.
Fatıma ile Berat binerle.
Bilmem.
Yok.
Ata binecektin ata.
Biz eskiden binerdik Fatıma hayvan giderken.
Atar adamı ya.
Bizim var idi odun çekerdik biz.
Birden uçar giderse.
Ha gitmez. At eşek gibi olmaz.
Gitme lan ha.
At sadıktır. Eşek biraz daha gaddardır.
Tabii. Eşek ısırıyor.
<laughs>
At üstündekini atmaz hayatta.
Salih'e bin bir kere dedim.
Nereye atıyor bu?
Atmaz.
Berat.
Bir kere gidiyor bu şey.
Boncuklu kül renkli eşek böyle neyle güzel.
Ben atlarım ondan.
Hı?
Giderse atlarım ben onu.
Nereden atla? Kolun bacağın kırılsın atla.
İkimiz bineriz Fatıma.
Fatıma'ya basa. Giderse atlarım diye. Oo. Fatıma anama yardım ediyor. Masayı kuruyor ne?
Benim yıkanmam lazım duşakabinde diye.
<laughs> Yok ya.
<laughs> Sıcak su var mıydı?
Ne Allah.
Onun için geldi zaten buraya. Duşakabini yıkama.
Yo yüzüm la içinde.
Şey, hava serin ya sıcak su
Ya yüzeriz.
Yo ya.
Sıcak yok. Yok ya sıcak ne yok boş ver.
soğuktu.
Buz hava ya.
Benim yıkandığımda mı?
Lan Kasım'ın ne kar yağdı la.
Banyonun sobasını yakıvereyim.
Burada yine yok kar.
Filkeden dolduruvermiş çaktı.
Burada yine yok. Ilgaz olmuştu yine yarım metre. Ne olacak?
Allah Allah. Yağıyor mu?
Sen yıkanamaz ol herhalde.
Yok ya.
Ha?
Elinden sen şimdi ıslanır.
Ah, yaptım.
Bu sene yaz gelmeyecek zaten.
Ama yıkanınca elini şöyle tutuver.
Annem diyor gir diyor, şöyle tut elini diyor, ben yap.
Ne diye ettin lan Berat?
Sen de.
Sandalyenin üstüne atlamış.
Elini şöyle bağlayın şöyle.
Arkadaşlar Berat sandalyenin üstünden kolunun üstüne düşmüş.
İleri gidiyorsun diye geri basmış. Sandalye kolumun üstüne, ben sandalyenin üstüne.
Şundan yemiyorum. Hey. Hello. Ben şundan yemiyorum ben. Ne diyorsun?
Kuru fasulye yiyorum ben.
Ey boş ver, bırak o zaman.
Barbunya plaki bunun adı değil mi?
Şunu ya.
Yanında pilav işte yapmadık.
Askerde kumanya verirlerdi bunlara. Yemezlerdi. Ben hep saklardım çantamı yerdim.
Ben de severim. Barbunya plakiyi çok severim ben.
Var bu ya.
Ya şundan yemiyorum.
Karabiberin azı bir zeytinyağı tamam bu işte.
Ne diyor?
He? Lan şundan yemiyorum ben.
Gece bir 12'den sonra.
Değil mi?
Ha?
Allah Allah.
Fatma yok.
Kontrol etmiyorlar mı gece?
Ne diyorlar? Etsin hocam.
Yasak değil mi?
Ya yemek yiyoruz. Yemek de mi yasak olacak askeriyede?
Yok canım yemek.
Karnımız aç. Neydi? Aç karnım duralım.
12 bir de alır mı baba?
Ne, biz 2'de 3'te de yiyorduk. Biz gece duruyorduk biz. Gündüz değil ki. Uyumuyorduk gece.
Askerlikte bu bir şeyler ha. Hadi. Yemek de gitti. Ben gari yemiyorum boş ver.
Yakup kebap istiyor bak.
Yok kebap mı?
Uğur ara la yani kebap yok muymuş?
Bitti gari. Kebap işi bitti gari.
Nereden? Ararım ya Uğur'u birazdan.
Bitti bitti. Gari kebap işi söndü gari yakın. Söndü gari.
Sonra Uğur keser yani iki şey.
Kesmiyor gari. Yok lan bir şey yok.
Nereden biliyorum? Geçen hafta yaptın mı?
Yok.
Yapmadım mı?
Çoktan beri görmedim onu.
Tavuk değilse kebabı neydi o?
İbi yiyecek, ibi de gitti. İbi kim sattı mı?
Büyük gibi duruyor la.
Erkek duruyor mu?
Dişisini satmış.
Herifin
Ey ya sus ya tamam.
Herifin hatunu niye satıyorsun lan sen?
Anam. Tek başına kalmış.
Ses deme ya başına kaldı garibim.
Tek başına kalmış garibim o.
Galiba götürsem görersin garibi sana. İki tane götürün yavruyu koy bunun yanına yeter ikisi.
Ana.
Benim adım Salik'ti valla. 5 dakikada götürün bir pazara.
Ana.
Şu böyle korkun. Al dayı sen.
100 kağıda satar, 120 kağıt alı geliyor.
Al dayı sen şu parayı. Sen bir ya ben bir. Hadi güle güle satılır bu.
Değil mi Salih? Salih.
Hey.
100 kağıda ibiyi sattın, 120'şer kağıda ibileri alı geliyorsun.
Vermezdi 120 kağıdı gibi.
Sen niye verdin 100 kağıda ibiyi?
150 al da gölü bu evde.
Sen niye verdin 100 kağıda ibiyi?
Benim hatam işte ne yapayım? Yapacak bir şey hadi.
Biz zararlı ticaret bizim.
Yok yok ben kalkıyorum.
Batık ticaret.
Yok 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 ben kalkıyorum hadi.
Ne diyor müdür ne diyordu? Gerçek ticaret neydi?
Neydi lan ticaret adı?
Oh.
Bir şey ticaret de aklıma gelmedi.
Yani. Dur Salih şeye gidiyor.
Ben, yok ben şuraya oturacağım gari.
Bak bakayım Salih.
Hey ben böyle oh.
Salih dediğim bak bir kere.
Görüyorum görüyorum ben sizi. Buradan görüyorum.
Bak bir kere bak.
Görüyorum görüyorum buradan görüyorum. Ben görüyorum belli. Gözlerim açık benim görüyorum. Tamam tamam görüyorum. Ben de gari kapalıyım. Düğmeyi basayım gari.
Hemen safra oynamaz.
Böyle bas.
He?
Böyle bas.
Mengi kalk.
Nereden basayım?
İyi oğlum yani.
Düğmeye bas.
Hadi Berat.
Hadi. Basayım mı?
Bas bas.
La.
Kalk.
Salih.
Kalk dersen basacaksın düğmeyi.
Muhsin öldüğünde 13 sene oluyor. Sen daha yok onun öldüğünde.
Ha şey yok.
Yavaş.
Tabağın bitti kızım.
Hey!
He?
Şehit oldu, ölmedi.
Basayım mı gari?
Tabağın bitti sen.
Hey! Basayım mı
Ne
Kim diyor onu?
gari?
oldu Salih?
Basayım mı gari?
Ama yeni ölmüş.
Ama dur basmayın bırakın.
Ölmedi oğlum o adam.
Hadi be.
O adam ölmedi, öldü o adam.
Fatıma konuş bakayım.
Fatıma konuş diye.
Allah rahmet eylesin.
Ne diyordun konuş bakayım sen odana gidince.
<laughs> Odana gidince ne diyordun? İyi uykular mı diyordun? İyi uykular mı diyordun? Ne diyordun? <laughs>
Fatıma oynama kızım.
Elleme Fatıma.
Öyle mi? Öyle mi?
Bak oynama çekim yapıyor bak etme.
Tamam ben bakıyorum.
Berat kar basacak mı kanı? Bastın mı Berat?
Ha kayıt diyor.
Arkasından bakıyorsun.
Şey ektiniz mi lan?
Bitti herhalde abi. Bitti mi diye Berat.
Ekemeyeceğim.
Tamam.
Elim onu Fatma.
Niye?
Burak tohum alamadık ya.
Berat, Fatıma elle mi?
Elemiyorum.
Sonra şey o. Kar geldi, yağmur geldi.
Ben gari uyumaya gidiyorum.
Sen de biliyorsun, sen de biliyorsun.
Hey! Ben...
Sarımsak bitmiş mi? Baktın mı?
Hey! Ben uyumaya gidiyorum gari.
Bitmiş la. Şimdi bir sarımsak mı oluyor?
Ben gari gidiyorum yatma.
Nereye la?
Size iyi günler gari gidiyorum.
Dur daha çay içeceğiz la.
Yo ben çayını içmeye uykum yok abi.
Sen karpuz keseceğiz gel la. Karpuz götür.
Yo yo ben gidiyorum gari yatmaya gidiyorum.
La karpuz götürüm geliver la.
<clears throat> Daha ne karpuzu bırak şu karpuzunu.
Vallahi yok.
Takipçilere iyi geceler dedi Salih.
Gule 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 gule. <laughs>
Yatmaya gidiyorsun diye la. Erken daha la.
Ne erkeni saat 10 olmuş. Şimdi 2 saat kaldı geceye. 11-12 geldi saat kaldı. Bak pazara giderken erken gidiyorum.
Hadi.
8'de 9'da gidiyorum mesela tavuk pazarına.
Hadi.
Hele.
Saatinde göre gideceğim.
Hele.
Tavuk pazarı ne zaman? Sen cuma günü, bugün cumartesi sen.
Yok yok öyle değil. 8'de 9'da mesela pazar kuruluyor tavuk pazarı. Hemen gideceksin. Dayı şu ikiyi bir bana ayırıvereceksin oradan. Ha genç mi bunlar neyle?
Ha iyi.
Yan dibini niye sattın?
Sattık işte bizim işte böyle işte. <laughs>
Zararına satsan iyi.
Yani bizim tecillik işi. Yapmak, koyun
Sen
Yumurtlayan gibi sattı yumurtlayan.
almak, kuzu satmak, geç.
İbi niye sattın ha sen?
He?
İbi niye sattın?
Hangi gibi? Erkek gibi.
Ha dişi bir.
Ya ses etme, yarın başına kaldı sus. Kardeşi yarın başına.
Niye sattın ibi sen?
Ya o bize bir şey danışmıyor la.
Da. Nerede danışma la öyle bir şey mi var?
Satar Salih.
İbi gelmiyor diye yukarı gitmişmiş.
Ya
Yukarı.
lan! Televizyona çık. Orada konuşamıyor ya, televizyona çık.
Anam ne diyeyim?
Tamam gari.
<laughs> Çatıya sahip.
Yo yo ben gidiyorum yatmaya gari. Yo.
Geliver lan.
Yo yo ben yatmaya gidiyorum gari.
Oğlum ağrıyor. Bak yine ağrıyor. Anam ben hapımı almayı unuttum evde.
İyi geceler de herkese bak.
Hı?
Takipçilere iyi geceler de Salih.
Hapımı almayı unuttum.
O giden
Sağlık gari gidiyor da
De
bir şey
yatma hadi güle güle.
yan de kameraya sen söyle hadi.
gitmiyor bir zaman.
Güle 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 hadi.
O kemikler.
Ben bir yer sen bir yer Salih. Hadi Salih yerine yat gari var ve gitti.
Kemikte bir şey yok bastardına.
Başına durma hadi var ve çayını edeceğim oğlum.
Elimde hapım vardı bak unuttum onu almayı.
He?
Ağrı kesici aldım yavrum.
Bakayım yine yaramış şöyle.
Oğlum var ve boşuna durma Salih.
Atlanma.
Çay içme boşuna. Var ve git yat yerine döşeğine.
Ne diyor Berat o?
<laughs>
Şey diyor. Sen git yat yerine
Hadi paklavanı
Yat
boş ver.
götür.
yerine diyor.
Anam Berat'ı iyi seviyorsun diye.
He. Kuşum benim.
Dur.
Hadi kızım.
Aga bunun uzaktan kumandası var.
Ama kolundan yoruyorum yavrum.
Dönüyor mu lan?
Hı?
Nasıl?
Vah.
O
Ben gidiyorum.
Kumanda ne işe yarıyor?
uzaktan kumanda şey o. Sadece açıp kapatmıyor. Heh.
Hey, ben gidiyorum gari yatmaya.
Gitme Salih, çay iç daha.
Allah Allah.
Uykum geldi yo ya.
Öyle bir şey yok ki baba.
Kulağını ısırayım bir kere.
Eksi artı kamerayı şöyle çevirse.
Gel şuraya otur gel.
Onun elektrikler de var.
Yo ya gidiyorum hadi yatmaya.
Onun
Yo ya ben gidiyorum
O
elektrikli değil.
gari.
dokunmuyor işte ki.
Hadi iyi günler size.
Sadece Yakup şey o.
Onunla 1 milyar 2 milyar.
299'da mı kaldın?
Uzaktan açıp kapatmıyor yani.
Fatma basıyor baba baba tak tak.
Berat otursaydın ya la.
Dur.
Buna boşa basmayacaksın.
Tamam.
Dur elleme bir dakika.
Bak oynama Berat.
Böyle işte. Havalak mı?
Hadi size iyi geceler.
Ha iyi böyle.
Salih!
Hey.
Gelsene.
Ne ki?
Gel çay içelim gel.
Yo ya uykum geldi. Sağ ol.
Teşekkür ederim diye la.
O sen camide geçti.
Ben ya bir dakika sen içtin mi?
Teşekkür ederim diyor.
Ha.
Yok sen içtin.
Tamam.
Hı.
Abi yatma zamanı geldi. Şimdi çay zamanı değil.
İyi bakalım Salih, tamam. Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Götürsen o zaman. Hı?
Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Çocuklar geldi bu akşam.
Hı.
Fatıma, Berat.
Hadi kızım tabağını götür hadi.
Berat.
Dur.
Hı.
Hadi sen veda et.
Ha. Ha ben utanıyorum.
Ne utanıyorsun?
Oturacak ne var lan da?
Konuşsana.
Oturacak bir şey yok.
Hadi. Hadi.
Hoşça kalın de.
Okeyli. Let's go.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın de bakın. Fatıma buraya gel. Gel ve.
Dur.
Pıtır pıtır konuşuyor.
Söyle bakalım Fatıma, sen veda et bu akşam. De bakayım, utanıyor ya.
Hayırlı geceler de Fatıma. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırlı geceler de.
Söyle bakalım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırlı geceler.
Yerim seni Fatıma. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.